Kadına yönelik şiddete karşı uluslararası mücadele mücadele günü. Bu konuyla alakalı Hak İş'in konfederasyonumuzun yayınladığı deklarasyonu sizinle paylaşmak istiyorum. Hak İş Konfederasyonu olarak yirmi beş Kasım Kadına Yönelik Şiddete Karşı Uluslararası Mücadele Günü sebebiyle seksen bir ilde meydanlardayız. Filistin ve Gazze'li kadınlar ve çocuklar başta olmak üzere tüm dünyada zulme ve şiddete maruz kalan kadın, çocuk, hayvan ve tüm canlılara yapılan şiddeti kınamak, kadın kardeşlerimiz adına güçlü bir ses vermek üzere Büyük Hak İş Teşkilatı olarak kadını, erkeği hep birlikte meydanlardayız. Şiddetin her türlüsüne karşı olduğumuzu bir kez daha haykırıyoruz. Kadın cinayetlerine, istismara, eşitsizliğe, ayrımcılığa, yoksulluğa ve güvencesizliğe son verilmesini istiyoruz. Günümüzde şiddet fiziksel, cinsel, psikolojik, siber, ısrarlı takip ve ekonomik olmak üzere çeşitli türlerle karşımıza çıkmaktadır. Yapılan araştırmalar şiddete en fazla maalesef ki kadınların maruz kaldığını ortaya koymaktadır. Ülkemizde ve dünyada şiddet toplumsal bir problem haline gelmiştir. Bütün dünyanın gözleri önünde Gazze'de bir insanlık dramı yaşanmaktadır. Filistin'de savaş suçu işlenmektedir. Siyonist İsrail Gazze'de soykırım yapmaktadır. Kadınlar, çocuklar, bebekler ve masum insanlar katledilmektedir. Son bir yılda Gazze'de on sekiz bin çocuk, on iki bin kadın olmak üzere yaklaşık kırk beş bin insan katledildi. yüz üç bin insan yaralandı. Binlerce insan evinden, yurdundan edildi. Temel insan haklarından mahrum bırakıldı. Dünya genelinde Filistin ve Gazze gibi birçok bölgede kadınlar ve çocuklar sistematik zulme maruz bırakılmaktadır. Kudüs'te, Yemen'de, Ukrayna'da, Mısır'da, Suriye'de, Arakan'da, Afrika'da, Doğu Türkistan'da kadınlar cinsel şiddet ve etnik temizlikle karşı karşıya kalmakta, yetersiz beslenme ve hastalıklardan en çok kadınlar ve çocuklar etkilenmektedir. Maalesef bütün insanlığın ve Birleşmiş Milletler başta olmak üzere uluslararası kuruluşların gözleri önünde yaşanmaktadır. Birleşmiş Milletler ve diğer uluslararası kuruluşların görevi savaşları izlemek değil, kalıcı bir barışı tesis etmektir.